Ya paşam şimdi benim anlamadığım bir şey var. Sen diyorsun ki kapıda zorlama yok. Kapıda zorlama yoksa belli ki anahtarla girilmiş. Ama anahtarın biri sende, biri bende. Bir gariplik yok mu sence de bu işte?
Birimizin anahtarını kopyalamışlar. Sen kazan tamiri için kimlerin gittiğini öğrenebildin mi?
Yok öğrenemedim paşam, kusura bakma. E ya evde bir kamera olsa yani niye kamera koymazsınız arkadaş? Ama e, şunu söylemek zorundayım, artık sen o evde kalamazsın. Orası güvenli değil. Sana yeni bir yer bulmamız gerekiyor.
Turgut, benim bu adamların kim olduğunu bulmam lazım. Harika'yı ikna etmem lazım. Bana güvenmesi lazım.
Canan.
Hayırdır Turgut? Hani görüşmeyecektik. Dayanamadın galiba.
Dayanamadım.
Ben de senden kopamıyorum.
Hı.
Biliyorsun çok özel bir bağ var aramızda Turgut.
Hı. Hı hı.
Bence bunu harcamayalım.
Harcamayalım. Canan, benim sana sormak istediğim çok özel ve çok güzel bir soru var. Hani geçen gün seni evimden ve hayatımdan göndermiştim ya. O gün evden çıkarken tam da şu koltuğun üzerinde duran ceketleri alıp içeri gitmiştin, hatırladın mı?
Anlamadım. Ne ceketi?
Normal sıradan bir ceket. Bana ait. Ne hikmetse birisi o ceketin içinden bana ait olan anahtarı çalıp bir de utanmadan kopyasını yaptırıp anahtarı tekrar ceketin içine bırakmış. Aldığı yere. Acaba bu sen olabilir misin?
Sen iyice <laughs> delirdin yani Turgut. Gerçekten ya ne biçim fantezi bu?
Bana bak Canan. Sen beni keko mu zannettin? Ha? Ben keko'ya mı benziyorum? Bana sakın oyun oynama. Şimdi tatlı tatlı söyler misin? Kime çalışıyorsun Canan sen ha? Kime?
Turgut bak ben...
Sen ne Canan ha? Sen ne? Kime çalışıyorsun diyorum, doğru söyle bana.
Turgut beni tehdit ettiler.
Kim seni tehdit etti?
Bilmiyorum. Gerçekten bak ben çok korktum. O anahtarı almazsam seni öldüreceklerini söylediler bana.
Kim beni öldüreceğini söyledi sana? Kim söyledi diyorum.
Bilmiyorum Turgut. Gerçekten bilmiyorum. Ben yüzlerini görmedim. Yemin ediyorum.
Canan, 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 Canan. Beni şimdi çok iyi dinle Canan. Eğer bana yalan söylüyorsan başın çok büyük belada demektir. Şimdi lütfen rica ediyorum, sana beni öldüreceğini kim söyledi?
Turgut yemin ederim bilmiyorum diyorum ya. Öldüreceklerini söylediler. Bilmiyorum. Turgut lütfen.